Hmm.
Bu arada okulda içmesi yasak değil arkadaşlar.
Öyle mi? Ha. Su içmeye izin vermiyor mu oğlum?
Ya şeye kızıyor.
Hı.
Ya işte o şey dedi. Başladı mı?
Ha, olsun. Öyle bir şey.
Bari de Ebru Hoca görürse beni e,
Ama nerede görür? Boş ver.
güvenmiyor.
Ebru Hoca sanki burasını <laughs> izleyecekti. Sonra senin adın geçmiyor. Nereden bilsin?
Bana var.
Vardı mı?
Var.
Ha. İyi yapmamış. Kaan'cığım çok durma, hava soğuk. Siz kompleks mi yediniz bu sabah? Ondan mı kahvaltı etmiyorsunuz?
Bunlar bir videoyu kapatın. Videoyu kapatın.
Hayır. Videomu kapatmıyorum, artık başladım. Tamam çocuğum.
Şimdi Ebru Hoca göster.
Görse görsün. Kendini denklesin o zaman. Çocuklara kötü davranmaz.
Müdürün yanına yolladı da öğretmenler odasına yolladı. Müdür de öğretmenler odasına.
Ha.
Yani müdür yanına yolladı gibi bir şey. Müdür de kızdı.
Sana mı kızdı müdür? Ha, oğlum yapma. İstemiyorsa okul ders saatinde su içme. Tamam mı çocuğum? Hadi anneanne. Öğretmenleri yine dinleyin siz, oldu mu? Hadi bakalım. Sizin iyiliğiniz için yapıyor onlar. Kötülüğünüz için yapmaz anneanne. Herkese günaydın. Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Torunlar bugün e, karne aldılar biliyorsunuz. Benimkiler de aldı. Ve e, Kaan e, teşekkür getirmiş. Ama tabii ben beğenmedim. Takdirden, takdirden aşağısı olmazdı. Çünkü annesi matematik hocası tuttu bunlara. Ama boş zamanlarında tabii ben de eve gidiyorum öğleden sonra. Odalarında ders çalışıyoruz diye Kaan e, oyun oynuyor. Telefonlar ellerinde. Ne yazık ki çocuklarımız böyle yaramazlık yapıyor. Ee, Irmak maşallah çalışıyor ama Irmak e, İngilizcesi biraz zayıfmış Irmak. İngilizceden e, kırk dokuz almış, düşük. Ve yavrum üzülmüş. Teşekkürü kaçırmış. Ha yavrum.
Videoda anlatma şunları ya.
Bağırma bağırma kızım, öyle yapma.
Ama anlatmanı istemiyorum.
E ne olacak ondan bir şey olmaz.
Kızıyor mu? Olur, daha gibi de olur.
Olmaz anneanne.
Zaten üzgünüm.
Irmak sana tavuk pişiriyorum, tamam mı? E işte bak kızıyor Irmak. Anlatma anneanne diyor. Yavrum benim üzüldü ama e, seksen bir ortalaması yüksek. İşte o İngilizceden ellinin altı olunca tabii çocuğum benim üzülmüş. Yani böyle işte canlar. Ee, üzülmeyin çocuklar, üzülmeyin. Ha, ikinci dönemde kurtarırsınız. Biz de yani Irmak'ımızın diğer notları hepsi yüksek zaten. Ee, şimdi hayırlısıyla ona bir İngilizce kursuna göndermemiz lazım. Biz de gerekeni yapacağız. Ailesi olarak onu İngilizce kurslarına gönderelim. Ee, annesi göndereceğim demiş. Tabii ki hani ben de gönderirim çocuğumu. Ben de karşılarım onun kurs parasını. Evet arkadaşlar, işte böyle yoldan <laughs> geldim. Tavukçuya gidiyordum. Sonra e, baktım çocuklar cıvıl cıvıl okuldan geliyorlar hepsi. Yani herkes karne elinde. Kimisi takdir almış, kimisi teşekkür, kimisi de yani az puandan kaçırmış. Yani çocuklarımız işte böyle arkadaşlar. E, kimisi üzülüyor, kimisi seviniyor ama kötü not alan çocuklarımız üzülmesin sakın. Ee, anneleri de kızmasın çocuklarımıza. Ee, so, şu ikinci dönemde kurtarırlar. İkinci dönemde inşallah bunlar notları yükseltirler. Çocuklarımıza kızmayalım. Olmaz. Yine ben tabii Kaan'ın yüksek almasını istiyorum ama yine de Kaan'a ben kızmadım tabii ki. Kızmadım. Kaan aslında çok zeki bir çocuk da. Yani işte birazcık telefona e, şey dalıyor. E, oyunlar, Kaan çok oyun oynuyor telefonda. Onlara dalınca Kaan unutuyor her şeyi. Ben e, kanat aldım Irmak'a. Neden aldım? E, dün ben tavuk pişirdim ama tavuklu pilav. Maalesef ben e, eve gittim saat üç, üç buçukta. Kaan top oynamaya gitti. Irmak'ın da arkadaşları vardı. Kaan da herhalde arkadaşlarıyla geldi. E, tavuklu pilavı e, Kaan bitirmiş. Akşam bir tencere pilavı bilmiyorum ki nasıl yedi ama şey arkadaşlarıyla mı yedi? Ee, belki de arkadaşlarını getirdi mahallede, bilmiyorum. Yesinler, afiyet olsun. Bitirmiş. Irmağa kalmamış.
Ben de o koca bir tencere şey, tavuklu pilav anca yerler, çorba da vardı. Hatta patates yemeği vardı. Yemiyorlar diye götürdüm. Onu komşunun tavuklarına vereceğim. Ee, yani aldım <laughs> götürdüm. Ama dolapta köfte de vardı. Annesi pişirirdi aslında da. Irmak yiyememiş. Irmak da çok tavukçu. Tavuğu o kadar seviyor ki Irmak. Aşırı seviyor tavuğu Irmak. Yavrum. Bana sesli mesaj atmış. Bu sabah mesajı okuyoruz. Anneanne işte abim yemiş hepsini, bana kalmamış. Ee, sonra bana bugün güzel yemek yapar mısın? Ee, sonra fırında tavuk veya bilmem ne yazmış çocuk bana. Ben de o fırından daha çok seviyor. Kanat aldım. Ee, yani yedi yüz elli gram kanat aldım. Yarım kilo da but aldı. Hmm, pirzola kısmında. Şimdi bunları kızartma yapacağım. Sabah onlar kompleks yemişler. Okula gitmişler. O yüzden kahvaltı etmiyorlar. Şimdi ben Irmak'ın tavuğunu dedi annesine yazmış. Annesi almış, but almış. Bakmadım ama yine ben e, hani normal e, bagetse eğer bagetle kızartma o kadar iyi olmuyor. Gittim kendim hemen tavukçuya. Tazecik aldım. Geldi. Şimdi öğlene Irmak'a bunu pişireceğim. Kaan da acıkır gelir. İkisi de acıkıp gelirler. Artık akşama da annesi onlara ne yaparsa yapar. Ben onlara. Bugün böyle e, yani nasıl diyeyim şey yapmıyorum. E, makarnaydı, mantıdı. Dün pilav yediler ya. Üst üste olmasın diye. Şimdi bunun yanına pilav yapmayacağım. Sadece çorbayla şey yesinler. Hmm, tavuk yesinler. Evet. Tamam. Hep şimdi burada neredeyse bir buçuk kiloya yakın çok pişireceğim. Çocuklar bol bol yesinler. Yani e, azla olmaz. Bol olsun ki doysunlar. Yemediklerini de canlar sağ olsun. Yediklerini yerler. Yemediklerini tavuk şeylere, kedilerime veririm. Ama yiyorlar, kalmıyor yani. Bu kadarını yediklerini biliyorum çocuklara. Şimdi bunu yıkayacağım. Süzülsün. Ee, süzülsün. Tavuğu yıkamadan asla pişirmiyorum ben. Et, tavuk ne olursa olsun fark etmez. Muhakkak şu ışıkla başım belada. Beni. Ne olursa olsun ben yıkarım.
Eti yıkarım. Hatta e, suda haşlayacağımı bir taşım kaynatıp suyunu döküyorum. E, o şeyi koyu kolesterol yapan suyunu. Aşırı da kaynatmıyorum tabii. Hemen köpürüyor, kaynıyor, köpürüyor. Köpürünce onu döküyorum. Yeniden suyunu koyarak yeniden kaynamaya haşlanmış etli tavuğu alıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bunlar burada yemişler. Kompleksleri yemişler. Böyle bir yandan da kendim tam kahvaltı etmedim. Bir Irmak'a bir sorayım bakalım. Yine yumurta pişireceğim yer mi diye. Kaç dakika olmuş on. Yerse yumurta kıracağım Irmak'ımı. Şunları yıkayayım da e, yağlı tavuğu yıkarken şey olmasınlar. Yemişler bırakmış çocuklar buraya kaşıkları. Biri de çikolata yemiş sadece biri. Bu çikolata yaramazı da Irmak. Çikolataları Irmak yiyor. Canlar. Irmak yiyor. Irmak çikolata canavarı diyebiliriz. Irmak yiyor. Yağlı şunları. Şu e, şey kesme tahtasını güzelce sabunla yıkamadan bulaşık deterjanına bırakmayın. Şey yapıyormuş. Aslında tahta, bu plastik pek bir şey yapmaz da tahtalarda mikrop üretiyormuş ve üzerinde kalan gıdanın keserken o zehirlenmeye yol açıyormuş. Yani zaman zaman bunları hatta çamaşır suyuyla falan dezenfekte etmemiz lazım. Oh, çok da kaynar su aktı, elim yandı. Heh. Öyle yapmamız lazım. Bak. Güzelce öyle diyorlar yani. Birileri zehirlenmiş. Yani uzmanlar öyle diyor. Haberlerde izledim. İşte o kalıntılar zaman zaman zehirlenme yaparmış. Üzerine tekrar hatta et doğradığımız doğradığımız kesme tahtasında şey doğramayacakmışız. Sebze. Uzmanların söylediği bu. Öyle. Çayım bir taraftan kaynıyor. Bir taraftan kettle açık. Irmak! Yumurta kahvaltı edecek mi kızım? Tamam. Kim kompleks yedi bugün?
Biriniz çikolata, biriniz kompleks yemiştiniz. Yumurta kahvaltı edecek için ona sucuklu yumurta pişireyim. Yavruma. Yesin benim küçük kızım. Şimdi arkadaşlar ben bu tavuğu güzelce bir yıkayayım. Yani yumurtamızı da pişirelim. Irmağın kahvaltısını. Heh. İçine bir koyayım. Ilık suyla yıkayacağım valla. <laughs> Güzelce tavuk. Heh, güzel güzel şöyle. Çocuklarımız kimisi sevindi. Ama notlar düşük gelen çocuklarımız üzülmesinler. Aileleri sakın sakın ha çocuklara kızmayın. Onlara yani ders çalışmasını sağlayın. Kızmaktansa ders çalışmasını öğretin çocuklara. Ve yavaşça onlara sevgiyle, saygıyla üzülmesinler. Canlar. Öyle. Ne yapalım işte. Biz de böyle yapıyoruz. Annelere hiç kızmaz ve ha, but koymuş anne buraya mı? Ben bu butları da parçalayacağım maalesef. Bir gün onları şey yaparım ben. Haftaya fırında tavuk yaparım o butlara, onlara. Hmm, az, az olur parçası ama ben biraz daha gidip e, biraz iki tavuk alacağım pazartesi günü. Şimdi de almadım. Dolaba koyarsam buz tutuyor. Kesmek lazım. Onları parçalayıp onları hazırlamak gerekiyor. Canlar işte e, şey puslu. Telefona ne oldu bilmiyorum. Gene bir yerine basıldı. Puslu duruyor. Video nasıl çıkar bilmiyorum. Şimdi ben sucuğumuzu ve o butları parçalayacağım. Sucuğumuzu o şuradan alayım. Irmak.
Irmak seviyor. Sizleri gezdiriyorum da gezdiriyorum. Şu bir tane tripod alayım da şu köşeye koyayım onu. Benim gittiğimi geldiğimi görsün. Yani şimdi burada Irmak'ın sucuklarını bir pişireyim. Yumurtasını yapayım. Yesin. Biri çikolata yemiş. Sadece biri de kompleks yemiş çocuklar. Böyle kahvaltı mı olur? Kaan gitti kaçtı. Top oynamaya o kadar hava soğuk ki. Ellerim buz tuttu. Herhalde eksilerde yani. Örtüm de gör, şeyde bone de görüyor, görünüyormuş şurada. Çirkin çirkin. Heh, şimdi sucuğumuzu koyayım ben. Onun sosisi de varmış ama hafta dönünce annesi yarın kızartır onları. Çocuklara. Şuradan bir de şeyi. Çayımı da demleyeyim. Müge Anlı'yı izleyeceğim. Birazdan. Bir ara oturarak sohbet videosu çekerim. Bugün yemeğim kolay. Sonra bir tavuk kızartacağım. Sohbet videosuyla şeyi birleştiririm. Tavuk kızarmasını. Evet çocuklar, işte böyle anneanne böyle. Aa, o kadar puslu. Telefon puslu gösteriyor maalesef. Tereyağımız. Burada ne annemiz ne almış? Salatalık, elma, mandalina almış. Kıbrıs mandalinası. Armut, elma almış çocuğum. Gene. Bak, yumurta. Ben de yarın yani yiyemediği bana kalsın, dört pişireyim. Yarın ben de yumurta alayım. Kaç tane? altmış yumurta alırım belki yarın. Çünkü çocuklar evde yumurtayı seviyorlar. Yarın altmış yumurta alayım ben. yirmi yirmi küsür e, geline veriyorum. Bir hafta yirmi veriyorum. Bir hafta yirmi beş veriyorum. Hmm, kendime iki üç tane alırım. Kalanını buraya getiriyorum. Köy yumurtası da kolisi yüz yetmiş oldu bizim sütçüde. yüz yetmiş lira kilosu, az kilosu diyorum, otuz tanesi yüz yetmiş. Yani çok az değil yani.
Ne yapalım? Canları sağ olsun. Zaten yemek seçen bir çocuk bunlar. Her şeyi yemiyorlar. Yani yesinler. Oo. Yine unuttum. Yine taşırdım. Şuraya koyacağım bunu. Unutuyor. Ağzına kadar doluyor. Bunun da bir sınırı var. Sınırı aşmaması lazım. Şuraya koyayım da. Tam sınırı aşınca onun bir sınırı var. Orasını geçerse hemen anında şey oluyor. Şuradan akıyor böyle. Pıtır pıtır buradan akıyor. Tamam. İşte böyle. Ay kaç dakika olmuş? on dokuz. Yumurtamıza tuzumuzu, tereyağımızı koyalım. Tereyağımızı koyalım. Irmak tereyağı yer devamlı. Irmak. Aman bol tereyağı olsun. Boş. Vitamin alsınlar. Buraya da tereyağı çıkarmam lazım. Şimdi çatal. Şunu. Irmak çiğ, çiğ seviyor çiğ de. Hafif çiğli olacak yumurtası. Güzel karıştıracağız. Irmak tam pişmiş yumurtayı yemiyor. Çiğli olacak. Kimisi de böyle tam kırar, sarısı hiç dağılmadan sever. Ama benimkiler sevmiyor. Böyle güzelce çırpacağım. Maalesef yemiyorlar öyle. Ay içine bir şey mi kaçırdım? Yok. Dikkat ediyorum kabuğuna da. Aslında kabuğu e, kalsiyum eksikliğine tamamen yumurtanın kabuğunu kurutacaksın, yıkayıp güzelce kurutacağım ve un haline getireceğin onu yemeklerin içine koyup kalsiyum elde ediyorsun. O çok bazı bünyelerimiz kalsiyum sürekli e, eksikliği duyuyor. Mesela benim de oluyor ve bana sürekli kramp giriyor çocuklar. Sürekli kramp girdiği için bana ilaç kullanıyorum. Demir eksikliğinden falan giriyor. Tamam da şurada keseceğim bunu. Bunları parçalayacağım. Hazır olsun, öyle dolaba koyacağım. Irmak demiştir dün, anne abim yemiş e, pilavı. Annesi hemen almış tavuk yavrum. Ama Ben aldım. Kızartmaya gitmez onlar. Ben bunu dolaba atayım. Sonra bunu fırına süreceğim. Hah, böyle yaptım ya, yeter. Böyle bunları atarım. Evet canlar, videolarımı izlemeyi unutmayın. Beğeni atın. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki